Selam koyunlarım. Bugün sizlerle birlikte ev turu yapacağız. Ben bir keresinde de ev turu yapmıştım ama hazırlamıştık. O yani ev turu sayılmıyor gibi düşüneceğim de o da ev turu gibi. Şimdi burası ee, benim odam. Burada kitapla, kitaplar var. Ayrı kitaplar. Ay. Sonra da bir tane yatağım var. Sonra burada kıyafetlerim var. İlk kıyafetlerimi size göstereyim. Bir tane şöyle var. Giyelim mi? Giymek istedim. Bir tane böyle var. Sonra bu var. Bu var. Bu var. Bir şey diyeceğim. Biz Toca Life'da e, kıyafet giyince neden <laughs> seviniyoruz mesela? Bakın. <laughs> Gülüyor. <laughs> Ben bu kıyafeti çok seviyorum. Neden söyleyeyim ben? Çünkü ayakkabıları çok güzel. O yüzden seviyorum. Sonra bu var. Bu, bu da çok güzel. Siyahlı. Bu da var. Bak bunun da ayakkabıları çok güzel. Şimdi kendi kıyafetlerimi giyelim. Sonra gözlüğüm var. Gözlüğümü de gördünüz. Normalde ben gerçek hayatta gözlük takmıyorum ama oyunda gözlük aldım. Çok saçma, nedeni sormayın. Aa bak bu pijama da var. Bunu giymiş miydik? Giymiştik, giymiştik. <laughs> Bu gözlükle devam edeceğim çünkü bunu giyince bildiğin yaşlılara benziyorum. Kusura bakmayın. Bu da yavaş yavaş gidiyor oyun. Burası da benim, benim, benim tuvaletim. Bu da böyle, ama buna ne deniyordu? Unuttum. Sonra burada işte böyle eşyalarım var. Burada çekmeceli bir tane var. <laughs> Çekmeceli bir tane şey var. Ee, neydi onun ismi? Ay ben hepsini unuttum. El yıkama işte. Şey, burada bir tane tuvaletimiz var. Bir tane alalım. Yiyelim. <clears throat> Aa dur, bir akım vardı. Görmüştüm. Olmuyor. Neyse. Burası benim küçük bir e, küçük derken yani kocaman bir salonum. Ben büyüklüğünü sevmedim. O yüzden buraya şey yaptım. Buraya salon yaptım. Buraya da mutfak yaptım. Nasıl yapmışım? Evet, burası salon. Buradan geliyorum, televizyon izliyorum. Haber izliyorum. Siz de öylesiniz. Burada buzdolabım var. Sonra burada böyle eşyalarım var. Annem görmesin diye buraya abucurları sakladım. <laughs> Burada çaylarım var işte. Kahve, çay. Burası da benim havuzum. Evet, bu da arkadaşım geliyor bazen. Bu da bir şeyler yiyoruz. Onun için hazırladım burayı. Sonra burada biraz güneş alıyorum. Tabii çok güneş var ya. Ondan sonra burada bir tane havuzum var. Havuz, havuz. Gördüğünüz gibi.
Evet. Aa, oturamıyorum. Gıcık kapıyormuş, oturmam. Ha, şimdi oturabilirim. Oturalım, böyle devam edelim. Diyeceğim de edemeyiz. Biz şuralara da oturabiliyormuşuz. Çok bunu ilk defa gördüm. Ha. Sonra burada böyle bir tane banyo tarafında olan göstereyim. Banyo tarafında olan bir ismini unuttum bunun. İşte o. Ayrıca saklanıyorum. Neyse içine giriyoruz. Tabii ölüyoruz. Giriyoruz, seviniyoruz, sonra ölüyoruz. Ne kadar mantıklı. Aa, aşağıda oturabiliyormuşuz. Ay. Şimdi biz yorumlar e, arkadaşlar. Şimdi ben size evimi gezdirdim. Değil mi? Siz benden nasıl bir video istiyorsunuz? Onu söyleyin, yapayım. Mesela bende olan bende olan memleket <laughs> ee, şey var mesela. Ben de mesela demeyi çok severim. Anaokulunla ilgili bir video çekebilirim. Bunu düşünüyorum. İnşallah çekebilirim bir gün. Allah nasip ederse çekerim. Öyle bir video istiyorsanız çekebilirim. Kreş var bende. Yani yirmi dört saat mesela <laughs> kreşte kalma. Ya da mağazalarda kalma, ne bileyim. İstiyorsanız yapabiliriz ya da evde hırsız mesela. Bu düşünüyorum, benim karakterim şu an hırsız. Sonra e, akşam burada şu an ben yatıyorum. Sonra tüm eşyaları alıyor ve gidiyor. Mantıklı değil mi? Neyse. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Ben bir yorumlara bakacağım. İstediğiniz bir video varsa tabii bana sorun. Yorumlara yazın. Ben de o videoyu çekmeye çalışırım. Çalışırım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. He, bir de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.